Merhaba çocuklar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Göktuğ ve Güneş'le Spiderman oyuncak kutusu açıyoruz. Değil mi Göktuğ?
Evet.
Evet.
Hadi bakalım aç. Dur bakalım şöyle bir önüne de bakalım kutunun.
Aç abiş.
Şöyle çocuklar. Evet, açabilirsin oğlum. İçinden 3 tane süper kahraman çıkıyor çocuklar.
Bir şey çıktı. İki tane Spiderman, bir tane Venom.
Evet. Göktuğ'un önceki Venom'u da burada.
Evet. Bir de Spiderman. Bunun videosunu çekmiştik arkadaşlar.
Evet, bunun daha önce videosunu çekmiştik Venom'un. Bu da sesliydi değil mi Göktuğ? Nereden çıkarıyordu sesi oğlum bu?
Şu ortadan. Bunu şuradan çıkartıyordu.
Evet. O da Spiderman.
Ama kafası.
Olmamış.
Bakalım bu kutudan neler çıkıyor. Bir tane Venom var.
Evet.
Bakabilir miyim? Bu da biraz küçüğü.
Evet.
Bu büyük, bu da küçük çocuklar.
Bu da çocuğu.
<laughs> Evet.
Bence bu babası gibi, bu da çocuğu gibi.
Evet, diğerlerine bakalım oğlum.
İki tane Spider.
Spiderman. Bunun farklı bir ismi var mıydı Göktuğ?
Yok.
Bu siyah olanlar.
Bilmiyorum ki.
İki tane de kılıcı mı var?
Evet.
Silahı.
Arkasına takılıyor şuralara. Tek boşluklara.
Evet.
Niye iki tane koymuşlar bilmiyorum. Arkada iki tane de
Bir de bu var çocuklar. Bakalım.
O da yanlış.
Bak bu da ışıklı.
Bir bakalım.
Evet, bakayım.
Bak.
Evet, onun ışığı da mavi.
Hepsinin ışığı mavi.
Mavi, bu da mavi.
Evet.
Benim de bu var.
Bunun ışığı da bayağı varmış Göktuğ.
Benim de bu var.
Bu da maymuşumuz.
Ses çıkarıyor arkadaşlar.
Benim de var.
Çıkarsın bakalım.
Benim de var aynısından.
Evet, aynısından Göktuğ'un da var. Güneş onu boynuna takıyor değil mi? Tak bakalım Güneş.
Ben de kendimkini getiriyorum.
Biz takıp gelelim mi arkadaşlar?
Hayır, hemen burada takın.
Ama bir şey sen de gel.
Ben kendimkini aldım.
Takalım. Tak bakalım kızım.
<laughs>
Evet, çok tatlı. Göktuğ'un kutusundan çıkan oyuncaklar burada.
Yüzde şöyle biraz tontuş.
Tombiş, evet.
Şunları da arkaya saklayacağım.
Spiderman'ler ve Venom.
Ya,
Burada da büyük Spiderman'imiz.
oranın değil.
Bu da Göktuğ'un maymuşu değil mi Göktuğ? Hadi hoşça kal yapın arkadaşlara. Hoşça kalın çocuklar.
Başka kadar.